Herkese merhabalar. Yepyeni bir P U B G bölümüyle karşınızdayım. Bu ne abi, kaç kişi geldi buraya? Bu ne kalabalık abi, küçücük bir yerde. Abi yelek melek bir şey yok mu ya? Orada bekliyor öyle. Şimdi orada içeride biri var da. Yaklaştı. Bunu ben bunu mu bekliyordu ya? Ben buradan bir tırstım abi. Bu kadar küçük yere bu kadar kalabalık adam gelir mi ya? Şöyle yapalım. Şunu atalım. Bak. Burada bir kişi daha var.
Bir kişi daha var. Ne abi, ışığı gören geliyor ya. Bu da hangarın içine giriyor. Gel bakalım. Bu da gitti. Leşler gitti. Hareket edemiyorum abi. Hoş geldin. Vallahi beni raporlayabilirsin. Haklısın. Ama yani sen geldin buraya. Ben zaten buradaydım. Yedi bunu. Of. Havada takla atarak can verdi. Ama var ya, sağlam uçurdum seni. Adam sinsi sinsi yaklaşıyormuş ya yanıma. Yanlış yerden yükselmeyeyim de.
Şu uçak sesi hiç iyi olmayacak. Kulübenin içine mi girdin? Abi nasıl vuramadım onu ya? Abi headshot gitmiş olması lazımdı. Allah Allah ya. Başkasına mı öldün yoksa? Cık, bu herif beni çok zorlayacak belli. Açı değiştirmem lazım. Allah Allah. Abi niye vurmuyorsun ya? Ya. Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Buyur ya. Adam gitti onu vurdu. İki tane kilim kaçtı. Adam onu vurdu. Ya. Çok komik ya. Şurada gözümün önünde ne yıldızlar kaydı. Gözümün önünde ne yıldızlar kaydı ya. Her şeyi başlatan sensin. Pardon, bitiren. Her şeyi başlatan benim. Neden benim killerime musallat oluyorsun abi?
Harbi zincirleme kill tamlaması oldu. Neyse, burada önemli olan hayatta kalmaktı. Hayatta kalan biz olduğumuz için şanslıyız. Hem de bayağı bir şanslıyız. Oh oh. Şu arkama güvenemiyorum, yoksa ilerleyeceğim de. Bak. İyi ki de güvenmemişim. Bir tane yedi. Daha piklemez herhalde. Hadi çabuk, öleceğim. Seviye üç kaskı vardı. İki kere headshot'lan anca öldü. Şimdi alanın ne tarafında kalsak? Burada adam var. Şuradaki taş güzel aslında ya. Orada mı oynasak? Alan o tarafa verecek gibi. Vermedi. Neyse. Kime sıkıyorum birader? Bir türlü vuramadın ya. Hayır, yardım edeceğim, o yüzden soruyorum. Son altı kaldık. Şuraya oynayabilirim. Ondan sonrası sıkıntı. Şu herifi vurmam lazım ya. Bir kişi daha gitti.
Arkada bir yılan olmasın da. Hı, şu taşın yeri çok güzeldi ama bundan sonrası sıkıntı. Karşıya geçebilir miyiz? İlk önce şu taş, sonra şu ağaç. Ondan sonra diğer taş. Deneyeceğiz. Adamı gördüm. Soldakini. Bir kişi alana gitti. Alanı ısrarla oraya çekiyor ya. Hatta bir o yana veriyor, bir bu yana veriyor. Dört kaldı. Şimdi yolun karşısına geçmek riskli. Orada oynayacağımız oyun var mı? Eğer sağımızdaki adamı vurabilirsek sis atıp şu taşa geçebiliriz. Karşı taraftan hiç ya hiçbir adam göremiyorum şu anda. Nereden darlıyor bunu? Arkamdaki herif nerede ya? Öldü mü acaba bu ya? <clears throat> Allah Allah.
Diğer adam bu tarafta. Vurdu onu. Sona kaldık. Hayırlısı bakalım. Neredesin lan? Oğlum bu kadar sis mis saniye mi çıkacaksın? Niye bu kadar teferruata girdin ya? Evet arkadaşlar, Karlı Harita Vikendi'de de dokuz kille galibiyet geldi. Oyunun başlarında biraz hızlı başladık. Sonra biraz durulduk ama oyunu kazanmak için de oyunun sonunu bu şekilde oynamamız gerekiyordu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.